Ahmet Hakan. Hasip, Emine, Fatma, Sırrı, Selahattin, Ahmet. İYİ Parti'nin önemli isimlerinden Yavuz Ağıralioğlu, H D P'ye karşı bugüne kadar yapılmış en sert açıklamalardan birini yapmış. Söyledikleri H D P açısından gerçekten yenilir yutulur cinsten şeyler değil. Tam olarak söylediği şu Ağıralioğlu'nun: H D P'lilere Selahattin, Sırrı, Hasip, Fatma, Emine isimlerini çok görürüm. Bu adamlara bizimle ortak dünyamıza tekabül eden isimleri çok görüyorum. Ya milletin beraberliğine yürüyün ya da yaptığınız şenaate uygun isimler alın kendinize. Ahmet Türk ismiyle insan milletine fitne olur mu? Bu sözlere ilk cevap veren H D P'li Sırrı Sakık oldu. O da Yavuz isminin sözlükteki diğer anlamının kötü, fena olduğunu öne sürerek, sen bu ismin anlamına uygunsun, değiştirme hiç, güzel taşıyorsun dedi. İYİ Parti ile H D P arasındaki bu polemiği görünce aklıma Bülent Ortaçgil'in "Bu iş zor, çok zor yonca" şarkısı geldi aniden. Millet İttifakı'nın işinin zor, çok zor olduğunu bir kez daha fark ettim ve şunları mırıldandım. H D P'lilere Sırrı, Hasip, Fatma, Emine isimlerini bile yakıştıramayan bir anlayış nasıl olacak da Sırrıların, Hasiplerin, Fatmaların, Eminelerin oy katkısıyla AK Parti'yi devirecek? Nasıl olacak da H D P'liler kendilerine Sırrı, Hasip, Fatma, Emine isimlerini bile çok gören anlayışla aynı doğrultudaki hedefe yönelecekler? Ve tabii en ağır yükü omuzlamış olan Kemal Kılıçdaroğlu'nu düşündüm ve şöyle dedim. Burada işi en zor olan kişi sizsiniz Kemal Bey. Çünkü İYİ Parti ile H D P'yi aynı hedefte buluşturmanın yolunu yapmak hiç kolay olmayacak gibi. S M A kampanyası. S M A hastası çocuklar için sosyal medyada büyük bir kampanya düzenlendi. Bu kampanyanın arkasında gerçekten başka amaçlar var mıdır? Gerçekten de işi kurgulayanların maksadı siyaset midir? Yoksa dev ilaç tröstleri mi vardır bu kampanyanın ardında? Bunların hiçbirini bilmiyorum. Elimde bir veri yok. Ama net olarak bildiğim şey şudur. Siyasetle, dev ilaç tröstleriyle falan zerre alakası olmayan birçok iyi niyetli vatandaşımız bu kampanyaya destek oldu. Onların tek amaçları bu hastalığa yakalanmış minnacık çocuklarımızın kurtulmasına katkı sağlamaktı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın S M A kampanyasıyla ilgili yaptığı açıklamayı okuyunca hiçbir S M A hastası çocuğumuzun çaresizliğe terk edilmediğini öğrendim. Bakan Koca net bir şekilde devlet bu çocukların yanındadır, gereken yapılmaktadır diyordu açıklamasında.
Keşke Bakan Koca bu net açıklamayla yetinseydi. Kirli kampanya türü sözlere hiç yer vermeseydi. Olayın psikolojisini çok daha iyi yönetmiş olur, kampanyaya iyi niyetle destek veren vatandaşlarımızı da olumlu yönde etkilemiş olurdu. Kastettiğim üslubu şöyle olan bir açıklamadır. Bir kampanya yapıldı. Arkasında hangi maksat olursa olsun bu kampanyaya iyi niyetle destek veren vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Fakat işin doğrusu şudur. Biz devlet olarak şunları yapıyoruz. Böyle bir üslupla konuya yaklaşılmış olsaydı, kampanyanın arkasındaki kötü niyetlilerin heveslerini kursaklarında bırakmak ziyadesiyle mümkün olabilirdi.